Şimdi eğlenme sırası bende.
Ay pardon Eren.
Bir düşman kaldı.
Abla yani.
Belim tutuldu. Eren bir şey söyleyeceğim. Belime bir şey oldu şu an.
Kanka.
A に向かう。ショックダーツだ。何？ショックダーツだ。敵が近い。よし。ショックダーツだ。下がれ。相手を絞れ。俺はハンターだ。
Kanka Hatice'ye değil neticeye bakıyoruz lütfen.
Arigato.
Kaldım başka bir şey. Öldü sandım.
Delirttin lan beni.
Daha baba ne yapsın baba, oturttu hepsini.
Ya Testo tek kaldı.
Ya ne güzel şey raporu veriyor.
Arkan geliyor. Hep atmıştı o.
Fayda koştu galiba.
Oğlum City'den mi dolaştı gerçekten?
Spike yerleştirildi.
Helal.
İki kurşunun kaldı ha.
Ne yapacağız?
Yeter ya.
Bunlar aşkım sen düşüyorsun. Ay. Sensin.
Yeterdi bak, yeterdi.
Vursana şurada. Köşede vur, köşede, köşede. Can az.
Tabii efendim.
Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Canı bir, canı bir, bıçak, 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 canı bir.
Left, left. Nice.
I know one's on the right.
They're pushing city, pushing city, too many.
Spike planted.
Last player standing.
Garaj.
One enemy remaining.
Nice.
Nice.
There is no way yet, bro.
One H P, one forty-five there.
Last player standing.
Oh wow.
Damn, bro, second ace, bro.
Helal. Hiçbir cana gidebilirsin. Of, ace.
B'ye git, B'ye git, B'ye git.
Ace sal bir de.
Canın az, bekleme bence. Spike B arkası, Spike arkası.
Spike'a tipi abi.
Nasıl kaçacaklar?
Of.
Nice lan.